Verdiğiniz hediye bu mu? Birlikte Gratis'ten yaptığım alışverişi açıyoruz. Son zamanlarda mutlaka görmüşsünüzdür. Gratis'ten alışveriş yaptığınız zaman kargonuzu mağazaya gönderdiğiniz takdirde gratis yaptığınız alışverişi orijinal boy bir hediye koyuyor. Bazen koymadıkları oluyor. Bazılarına 3-5 tane koyuyor. Bazen de bir tane hediye bırakıyor. Şu an içerisinde ne hediye var bilmiyorum. Ya da koydular mı bilmiyorum. Şimdi hep birlikte ona bakacağız. İlk olarak Skin 1004 markasının temizleme yağını aldım. Bu markanın temizleme köpüğünü, yani şu kahverengi olanı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bir de bu temizleme köpüğünün pembe kil versiyonu çıkmış. Bunu kız kardeşime aldım. Pembe olanı da merak ettiğim için kendime aldım. Some By Mi markasının bu C vitamini serumu. Bu son zamanlarda kullandığım en iyi C vitamini serumu olabilir. Ve bu da kullandığım ürün. Son olarak uygulamada kasargası vardı. Palmolive markasının bu duş jellerini çok seviyorum. Bunu hiç koklamadım. Yeni çıkmış. Bunu da attım sepete. Zaten duş jeli kullanıyorum. Kokusu kötü olsa da her türlü kullanıyorum. Gerçekten mi? İçerisinden çıkan ürünü göstereyim size. Bana bıraktıkları ürün Flormar'ın bu makyaj bazı. Ürün orijinal boy. Hediye güzel. Kötü değil. Marka güzel. Onda da kötü değil. Makyaj bazı hiç kullanan birisi değilim. Bunu direkt kız kardeşime vereceğim. Neye göre dağıttıklarını bilmiyorum. Sıkıntı yok. Gene hediye hediyedir. Hiç olmazsa koymuşlar, koymamaktansa bırakmışlar. Gratis'ten yaptığım sipariş bu şekildeydi ve gerçekten hediye bırakıyorlarmış. Ama bazılarını söylediğim gibi bırakmadıkları da oluyormuş. Bunu da bilin istiyorum. Peki siz kargodan çıkan hediyeyi nasıl buldunuz?